Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, <clears throat> diş fırçasıyla beraber bir resim yapacağız. Gereken malzemeler böyle bir tane defter alabilirsiniz. Ama e, masanın üzerinde falan da yapabilirsiniz. Bir tane diş fırçası şöyle. Ben böyle bir diş fırçası kullandım. E, bir tane sulu boya ve bir kağıt. Zaten sulu boya için su gerekir. Adı üstüne. Hemen sulu boyamızı da buraya koyalım. Ve önceden kestiğimiz bir kağıt. Bakın ben şöyle şekiller verdim. Böyle üzerine pilot kalemle, şu kalemle şeyler çizdim. Kalp çizdim bakın. Sonra bir şeyler çizdim. Çiçek çizdim, kelebek çizdim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kağıdımızı ne yapacağız? Hemen böyle koyacağız. Şöyle şu şekilde kağıdımızın üzerine. Ve şimdi bir tane bize ataç gerek. Ataçlarımızdan bir tane alalım. Aynen. Ay alamadım. Ataç. Anam. Neyse bu ataçtan ümidim kestim. İki tane ataç var. Şöyle geçiriyoruz kağıtlarımızı, ataçları. Ataçlar kağıt sabit dursun diye lazım bize arkadaşlar. Hemen şimdi diğerini de takayım. Hemen yapım aşamasına geçelim. <laughs> Şimdi diş fırçamızı buraya batırıyoruz. Önceden kardeşim benim bir şey yaptı. Ay kardeşim diyorum. Bunu kullandık biz önceden. Suyu. Sulu boya resmi yaptım. Evet şimdi istediğiniz bir rengi. Ben hangi renk yapayım? Ben rengarenk yapacağım. Şimdi kırmızıya batırdım bu sulu boyamı. Bakın şöyle görünmesi lazım. Ay kan gibi. Şimdi bunu şöyle serpeceğiz. Bir yerleri batırmamaya dikkat edin. Yoksa anne terliğini yersiniz. <laughs> Evet şimdi kırmızıyı bitirdim. Sarıya geçiyorum. Halıya gelmemiştir inşallah, gelmemiş, tamam. Şimdi sarıyla yapıyorum. Evet, ellerim boya oldu. Bunu eldivenle yapmanızı önermiyorum. Çünkü eldivenle olmuyor. Şimdi bir mavi tonu şöyle azıcık serpiyorum.
Oo, çok iyi oldu ya. Perfect bence. Ama evet, tamam. Çok güzel. Evet. Ve parmaklarım da boya oldu. Şimdi diğerlerine geçeceğiz. Kelebeğe falan işte. Ee, evet şimdi pembe kullanalım bu sefer de bence. Pembe güzel bir renk. Pembe de şu neyi yapalım? Kalp yapalım. İsterseniz siz tek renk de yapabilirsiniz. Tek renk de çok güzel olur. Ama yani bir sürü renk olması daha güzel olabilir bence. Bu sizin kararınıza kalmış bir şey. Hemen ben yapıyorum. Ve bu aynı zamanda çok güzel bir aktivite bence. Ailenizle, babanızla, annenizle, ablanızla falan yapabilirsiniz. Ve şimdi sonuç çok güzel olacak bence. Sonucu bekleyelim. Evet, şöyle fırçamızın bakın şöyle yapıyoruz. Fırçamızın şöyle şu elimizle böyle kıvırıyoruz. Evet. Sonucu güzel olacak yani. Merak etmeyin. Hayal kırıklığına uğramazsınız. Ama kesme konusunda e, ailenizden yardım alın. Bence ben yardım aldım kesme konusunda. Yani yardım aldığımda bile çok e, yanlış yapabilir, yapabildik. Ailemle yapmama rağmen yanlış yaptık. Hemen şimdi. Bu arada arkadaşlar videoma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Şimdiye kadar e, ilk defa, nasıl diyeyim, yeni başladığım için YouTube'a çok abonem olmadı. Ama umarım çok abonem olur. Yani sizden bekliyorum bunu. Şimdi kırmızıya yapıyorum bunu. Ay halıya bat. Halıya battı diye çok korktum. Evet. Bitmek üzere baskımız. Hoppalak. Şimdi ve bu arada arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz rengi yazabilir misiniz? Tamam o zaman hemen siyah seçtim ben bu sefer. Evet. Ben baskımı bitirdim. İnşallah güzel olmuştur. Şimdi sonucu hep birlikte görelim. <gasps> Ya çok güzel olmuş ama ben taşırmışım. Ama kalbim çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, sonuç bu.
Bence güzel oldu. Ne dersiniz? Ama ben şurayı kağıdı yanlışlıkla çekerek şey yaptım. Neyse ama deneyimiz başarılı. Ben kalbi bayağı bir beğendim yani. Bakın çok iyi. Perfect. Görüşürüz arkadaşlar.